Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iğne oyasından sinek kanadı yapılışını anlatacağım. İğneme yeşil ipimi taktım. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamı yaptım. Zürafanın ortasına iğnemi geçirdim. Üzerine düğümümü attım. Bir tane pırpır yapıyorum zürafamın üzerine. Pırpırımı da yaptım. Şimdi iğnemi pırpırın ortasından geçirdim. Üzerine düğümümü attım. Düğümünüzü ne kadar güzel atarsanız pırpırınız da o kadar güzel olur. Sinek kanadım bitti. Aşağıya iniyorum. Düğümümü atıyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Zürafamı yaptım. Zürafamın ortasına iğnemi geçirdim. Üzerine düğümümü attım. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın ortasına iğnemi geçirdim. Üzerine düğümümü atmadan önce iki tane parmağımla pırpırımı sıkıca tutuyorum ki düğümüm güzel olsun. Sıkıca düğümümü attım. Aşağı iniyorum. Parmağımla da ipi ayarladıktan sonra düğümümü attım.
Aşağıya indim tekrardan. Bir tane zürafa yapıyorum yine. Zürafamın ortasına iğnemi geçirdim. Üzerine düğümümü attım. Zürafamın üzerine de pırpırımı yaptım. Pırpırımın üzerine de düğümümü atıyorum. Düğümümü sıkmadan önce iki tane parmağımla pırpırımı sıkıca tutuyorum. Düğümümü de sıkı bir şekilde attım. Tekrar aşağı iniyorum. İpi de parmağımla ayarlayıp düğümümü de sıkı bir şekilde attım. Aşağıya indim. Düğümümü attım. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın ortasına iğnemi geçirdim. Düğümümü attım üzerine. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine de düğümümü atıyorum. Sıkı bir şekilde. Tekrar zürafaya inip düğümümü attım. Sinek kanatlarım bitti. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.